Firuze ablayı dondurduğumu unuttum. Az daha yakalanıyordum. Olamaz. Hepsi Firuze ablayı görmüşler. Ne yapacağım ben şimdi? Buldum. Şimdi her şeyi normale çevirelim. Ben bakarım. Buyurun.
Çilek gel gel. Benim deden, kimseye çaktırma.
Ne? Dede?
Şşt, herkes bize bakıyor. Yavaş ol.
Kimmiş Firuze abla?
Kim geldi? Tamam.
Hala arkadaş istiyor musun?
Hı hı.
Anneannen beni bu hale getirdi. Sana arkadaş geldim.
Kimmiş Çilek?
Arkadaşım. İşte arkadaşım.
Ah, merhaba.
Merhaba, ben Çilek'in kreş arkadaşı Tamer.
Hoş geldin Tamer.
Siz de Cem, Ceren, Tuğçe ve Kerem olmalısınız.
Buyurun bakalım. İkinci bardak meyve suyunuz da geldi.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ay, nereden çıktı bu arkadaş anlamadım gitti.
Ama Cem çok tatlı bir çocuk.
Demek arkadaşım arkadaşım dediği buymuş.
Çilek size nasıl bakıyor görüyor musun Ceren?
Evet, siz gidince arkadaşı bizde kalacak diye nispet yapıyor.
Dur bakalım, ben öyle her erkeği evimize sokmam.
Dede, bu sihir ne kadar geçerli? Yani ne zamana kadar böyle çocuk kalırsın?
Perihan'a yakalanmadığımız ve ihtiyarlık iksiri icat olmadığı sürece. Niye sordun?
Hep böyle kal, en iyi arkadaşım ol, tamam mı?
Tamam.
Hop hop, ne oluyor orada? Kardeşimi öpemezsin.
Ya abi sana ne? Hem kötü bir niyeti yok ki çocuğun.
Tamam Cem, özür dilerim, kusura bakma.
Bana Cem abi diyeceksin.
Peki Cem abi.
Ya Cem sakin ol, tamam hadi otur.
Cem, çocuklar uslu uslu oturuyorlar işte, bırak.
Görmediniz mi? Öptü işte. E tabi görmediniz ki.
Abi sakin ol.
Ya bırak.
Sakin ol Cem.
Tamam.
Boş bulundum, affedersin.
Boş ver dede. Hem o olsun, kıskandılar. Cem.
Bırak Tuğçe.
Cem.
Ne?
Benim artık gitmem lazım.
Ceren, benim de gitmem lazım.
Aa, bu kadar erken mi?
Maalesef evdekiler beni bekliyorlar.
Bizimkiler de.
Tuğçe, bir saniye gelir misin?
Konuştuklarımızı unutma, tamam mı?
Unutma. Kendine iyi bak.
Sen de.
Çilek Kerem'le Tuğçe gidiyor.
Aa, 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 iyi tatiller.
Bodrum'dan bir şey ister misin Çilek?
Hayır.
Antalya'da?
İstemem. Yeter ki tatiliniz uzun sürsün. O bana en büyük hediye.
Çocuklar siz onu aldırmayın hadi. Gidin güzel güzel vedalaşın hadi. Çilek bu yaptığın çok ayıp.
Bence de Çilek.
Aman boş ver dede. Hadi şunlar görünmeden odamıza gidelim. Konuşur oynarız.
Afiyet olsun.
Suzan, Suzan hemen gidiyoruz. Kapıda taksi bekliyor. Hemen gidiyoruz Suzan. Hemen.
Aa, ne oluyor anne, nereye gidiyoruz?
Yetişmediler.
Aa, aa, bize mi? Niye?
Ay bir de niye diye soruyorsunuz. Babanızın son halini Suzan'a göstermeye.
Babamın mı?
Evet babanızın, ama sizinle konuşup kaybedecek vaktim yok. Bakın sizin peri olduğunuzu ben biliyorum ama Suzan bilmiyor. Suzan'a da ispat etmem lazım. Sizin babanız bir köpekti, şimdi kravatlı bir çocuk olmuş.
Ne?
Hem de çilek yaşlarında.
Avni sen beni öldürecek misin? Kızın rahmetli babasından ne istiyorsun? Köpekle ne alakası var?
Ama bunun bu onun babası köpekti.
Aa! Sayın müşteriler, az sonra size vereceğim rahatsızlıktan dolayı şimdiden özür dilerim. Avni, yaktım seni Avni!
Neler oluyor?
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım.
Hayırdır Betüş Hanım, erkencisiniz.
Ya kafede işlerim bitti. Ben de öyle çıkıp geldim hemen. E, Çilek yok mu?
Çilek kime diyorum ben? Aç şu kapıyı, aç!
Ne oluyor?
Çilek'in kreşten bir arkadaşı geldi.
Bir ara Çilek'i öptü. Abim de çok kıskandı. Şimdi odada oynuyorlar diye abim kıyametleri koparıyor. Yani ille de gözünün önünde oynayacaklarmış.
E, kimmiş bu?
Ay Tamer diye bir çocuk, maşallah pek de tatlı.
Ha, e, ben bir bakayım.
Ceren, sen bu Tamer'in adını daha önce hiç duydun mu?
Yo.
Çilek aç şu kapıyı, aç şu kapıyı!
Bir dakika, bana bırak oğlum, bir dakika. Çilekciğim, kapıyı açar mısın kızım değil mi?
Betüş!
Hii, annem!
Kızım hadi aç şu kapıyı lütfen.
Ne yapacağız dedi.
Aç aç, ondan sır çıkmaz.
Bir şartla abim gitsin.
Tamam peki. Hadi sen sonra git, ben tek başıma hallederim.
Tamam.
Hadi canım.
Gitti mi?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.